Vallahi iftihar ettim. Çık söyle şunlara kudurmasınlar, gerisin geriye giderim ha. Bu ne gürültü canım ha? Çekemem.
Çok komik kadın valla. Nasıl tutturdu mangal mangal diye.
Canının istediğinden değil, sırf inat olsun diye yapıyor.
Tabii canım, o kadar belli ki. Yandın artık. Bundan sonra daha yüklenecek.
Maalesef.
Kayınvalideyle oturmak zor. Allah'tan ben kurtuluyorum yakında. Ay abla, evimi görsen nasıl güzel.
Güle güle otur canım.
Resimlerini koydum bilgisayara. Sonra sana da gösteririm.
İşimiz bitsin bakarız.
Çok da şık eşyalar aldık. Yerleşelim gelirsiniz. Misafir odalarımız da var. Gelince yatıya da kalırsınız.
Çocukların okulu var, biz kalamayız da. Çok istiyorsan Cevriye Hanım bırakırız birkaç gün.
Aman istemem. <laughs>
Notumu iletmişsiniz, teşekkürler.
Rica ederiz.
Yerleşelim, hemen çıkar gezeriz.
Olur. Bizimkileri arayayım, indiğimi söyleyeyim de bari merak etmesinler.
Tamam canım.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Aman orada bir itibar ediyorlar insana. Bir saygı, bir hürmet. Aa, müdür hanım arkamdan ağlıyordu neredeyse.
Orada da sevdirdiniz kendinizi tabii.
Anne, bulgur ıslatmışsın sen, ne yapacaksın onunla?
Aa, kısır için yavrum.
Alo?
Abla merhaba.
Leyla? İndiniz mi canım? Merak ediyorduk biz de.
Oh, çok şükür.
Biraz rötarımız oldu. İndik şimdi, otele geldik.
Nasıl geçti yolculuk?
İyiydi. Kısa sürüyor zaten. Konuşa konuşa geldik arkadaşlarla.
Hava nasılmış hava?
Annem hava nasıl diyor.
Güzel. Ama biliyorsun ben hep seminerde olacağım. Havayla işim yok yani.
Anladım. Vereyim mi annemi, konuşacak mısın?
Yok. Haber vermek için aradım ben. Söylersin.
Tamam canım, söylerim.
Evde durumlar nasıl? Herkes iyi mi?
İyi. Cevriye Hanım'ı çıkardık biz de. Eve dönmeye razı ettik sonunda.
Bakalım, daha tam kararımı vermedim.
Kusura bakma, gözün aydın diyemeyeceğim. Allah kolaylık versin.
Sağ ol.
Abla, ben seminerde olacağım için telefon hep kapalı olacak. Merak etme.
Arada ara ama habersiz bırakma, babam merak eder.
Tamam, ararım. Hoşça kal. Herkese selam.
Söylerim canım. Hadi iyi çalışmalar.
Herkese selamı var.
Sağ olsun.
Sağ olsun.
İnsanoğlu kuş misali.
Öyle.
Otellerine gelmişler şimdi. Sürekli seminerde olacaklarmış. Telefonum kapalı olur merak etmesinler dedi.
Anladım.
Böyle gezmelere götürdüklerine göre işi iyi demek ki.
Aa, iyi iyi. Leyla çok memnun.
Aman bari o taraftan yüzü gülsün çocuğun.
Bulgur kısır içinmiş, gel yapalım hemen.
Buyurun efendim. Rica ederim.
Teşekkürler. Hadi.
Çok huzursuz içim. Feci suçluluk duyuyorum.
Başlama lütfen Leyla. Ne konuştuk? Bu iki gün sadece bizim olacak. Sadece.
Dur bir dakika şu telefonu kapatayım. Aa. Ferhunde mesaj atmış.
Ne diyor?
Dur açılıyor. Resim mi bu? Ne?
Ne oldu? Ne oldu Leyla?
Bizi görmüş.
Allah kahretsin.
Havaalanında da çekmiş. Takip mi etti bizi acaba?
Ne bileyim ya.
Aldı kokuyu bu. Takip etti garanti.
Belki de tesadüfen oradaydı.
Biz niye görmedik peki? Of of! Biri görmesin diye o kadar dikkat et. Sonra git en olmayacak insana yakalan. Ne biçim bir şey bu? Nasıl bir şans? Gel de delirme.
Sakin ol.
Uf, durmayacak bu kadın. Kullanacak bunu. Yandım ben, mahvoldum. Niye uğraşıyor benimle? Niye? Ne istiyor benden?
Bana ver.
İndiniz mi? Nasıl geçti yolculuk?
Allah cezanı versin Ferhunde. Allah kahretsin seni. Kahretsin.
Şşş. Sakin ol bakalım, çok ayıp.
Ne istiyorsun sen benden ha? Niye uğraşıyorsun? Niye peşimde dolaşıyorsun? Niye?
Peşinde falan dolaştığım yok. Sen çıkıyorsun karşıma, ne yapayım?
Ne derdin var benimle? Bırak artık yakamı.
Ver.
Rahat bırak beni.
Benimle uğraşılmayacağını anladın artık değil mi?
O resimde ne yapacaksın?
Bilmem. Senin kendine yaptığın kötülükten daha büyük bir kötülük yapamam herhalde. Hala nasıl o adamla birlikte olabiliyorsun? Sana çektirdikleri yetmedi mi? Daha ne bekliyorsun o adamdan? Mahvedecek seni. Evdekiler bilmiyor tabii değil mi?
Uğraşma benimle Ferhunde. Bak bunu da kullanmaya kalkarsan seni çok fena yaparım.
Bana bak yılan. Bu sefer seni öldürürüm, anlıyor musun? Bu sefer çok kötü olur.
Beni tehdit edeceğine kendi başına gelecekleri düşün sen. Şevketler duyarsa ne olacağını düşün.
Buna cesaret ettiğin anda bitersin. Yemin ediyorum yaşatmam seni artık.
Ay çok korktum.
Sana o kadar söylüyorum. Akıllı ol, ayağını denk al. Yoksa bu senin sonun olur.
Gerizekalılar.
Bir şey yapamaz, korkma.
Allah'ım neden böyle oluyor hep? Neden bunlar benim başıma geliyor?
Şş, Leyla kendine gel lütfen. Korkma diyorum sana, bir şey olmayacak.
Elinde böyle bir koz varken susup oturacağına inanıyor musun? Oğuz, dönelim ne olur.
Saçmalama. Bu iki gün bizim olacak dedim. Her şeye rağmen öyle olacak.
Merhaba.
Oo Ceyda Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Oğuz'dan haber var mı?
Evet, konuştuk, iyiymiş.
Yazlık piyasası hareketlendi. Portföyü doldurur gelir.
İnşallah. Aa, burada bir işim vardı da benim. Geçerken bir uğrayayım, soluklanayım dedim.
Buyurun, buyurun. Oturun. Ne içersiniz? Çay, kahve?
Ee, kahve alayım ben, sade.
Hı hı. Oğlum, hadi.
Buyurun, geçin oturun.
Ya hafta sonu yoğunsunuz şimdi. Meşgul etmeyeyim ben sizi. Burada oturayım ben. İnternetten de bir iki işlem yapmam gerekiyor. Kullanabilirim değil mi?
Ne demek? O uzun bilgisayarı zaten.
Teşekkürler.
Kusura bakmayın, biraz işim var. Görüşürüz yine.
Tabii tabii. Siz işinize bakın.
Hı hı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.